Görme engelliler internette daha kolay araştırma yapabilecek. Sesli kitap uygulamasıyla görme engelliler en doğru bilgilere ulaşabilecek.
14. Anne sütü ve emzirme.
Sağlık Bakanlığı'ndan görme engelliler için yeni bir adım. Sesli kitap uygulamasıyla görme engelliler de merak ettiği konulara tek tuşla ulaşabilecek.
Sağlıklı bir birey her şeye oturduğu yerden, bilgisayardan olsun, cep telefonundan olsun çok sağlıklı bir şekilde çok çabuk ulaşabiliyor.
Peki sistem nasıl çalışacak? Uygulama şimdilik 4 kitaptan oluşuyor. Bunlar ilk yardım, temel sağlık kuralları, beslenme ve gebelik süreci. Kitapları akıllı bir cep telefonu olan herkes indirebiliyor. Uygulamanın en önemli özelliği güvenilirliği.
Sağlık Bakanlığı tarafından içeriği kelime kelime kontrol edilmiş ve bilimsel gerçeklere dayanan bu kadar ciddi hazırlanmış ilk programdır.
Diyelim ki görme engelli bir anne adayısınız ve gebelikle alakalı kesin ve güvenilir bilgileri internetten araştırmak istiyorsunuz. Hemen sesli kitap uygulamasını indirerek buradan gebelik sağlık bölümünü seçerek burada gebe okulundan düzenli gebelik takiplerine kadar birçok kesin bilgiye ulaşabilirsiniz.
Görme engelli bir annenin yaşadığı sorunlar iki kat daha fazla sorunlar. Bize hitap etmesinden dolayı çok beğendim.
Sağlık Bakanlığı taleplere göre yeni uygulamaya yeni kitaplar ekleyecek.
Başlık 1. İlk yardım. Herhangi bir kaza veya yaşamı tehlikeye düşüren bir durumda sağlık görevlilerinin yardımı sağlanıncaya
Türkiye.